İmam Gazali'nin şüpheyle gelen aydınlanması. İslam dünyasının en önemli düşünürlerinden biri olan İmam Gazali, genç yaşta büyük bir bilgi birikimine ulaşmıştı. Ancak bu bilgi birikimi onu tatmin etmiyordu. Aklında sürekli sorular vardı. Gerçek bilgi nedir? Nereden gelir? İnsanın amacı nedir? Bu soruların cevaplarını bulmak için farklı alimlerle tartışmış, farklı felsefeleri incelemişti. Ancak bu arayış onu daha da şüpheye düşürmüştü. Her şeyin göreceli olduğunu, kesin bir bilgiye ulaşmanın mümkün olmadığını düşünmeye başlamıştı. Şüphelerinin onu bir çıkmaza soktuğunu fark etmişti. Bu durum onu büyük bir bunalıma sürüklemişti. Günlerce, gecelerce düşündü, okudu, araştırdı. Ancak şüphelerinden kurtulamıyordu. Tam bu sırada Gazali'nin kalbi bir ışıkla doldu. Anladı ki gerçek bilgi akılla değil, kalple bulunur. Allah'a yöneldi, dua etti ve kalbini şüphelerden arındırmaya başladı. Bu aydınlanma sürecinden sonra İhya-ı Ulumiddin gibi önemli eserler yazdı. Bu eserlerde İslam ahlakını, tasavvufunu ve ilmin önemini anlattı. İnsanları akıl ve kalp arasında denge kurmaya, şüphelerden arınarak gerçek bilgiye ulaşmaya davet etti. Sözlerinden biri şöyledir: Şüphe, gerçeğe giden yolda bir adımdır. İmam Gazali gibi şüphelerimizden korkmayalım. Onları aşarak gerçeğe ulaşmaya çalışalım.